Evet, Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısının ardından yarınki F E D toplantısı öne çıkıyor. Biz de F E D beklentileri başta olmak üzere para birimlerindeki hareketi, teknik beklentileri konuşacağız. X T B Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Kutay Gözgör bizimle birlikte. Kutay, hoş geldin. Şimdi Fed'in, Fed'in sabrı taşıyacak mı taşmayacak mı gibi tartışmalar var. Biz de yorumları alıyoruz. Ağırlıklı olarak sabır ifadesinin çıkabileceği beklentisi sanki fiyatlanıyor piyasalarda.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz bu fiyatlama için?
E, doğru söylüyorsunuz aslında e, bir bakıma piyasa ne söylüyor ona bakmakta fayda var. Yarınki toplantıya yakın zaten görüşlerimizi ifade ederiz. Şimdi hep biz aslında gelişmekte olan ülke para birimlerinden, birimlerinden bahsediyoruz. Örneğin dolar, Türk lirası gibi, zar gibi.
Evet.
Ama aslında son zamanlara baktığımızda e, gelişmiş ülke para birimlerinde de dolara karşı ciddi değer kayıpları var. Bunun öncesi de var. Dolar endeksine baktığımızda aslında geçtiğimiz yılın Mayıs ayından beri seksen seviyelerinden yüz seviyelerine kadar yükseldik. Ama biz burada biraz da kısa vadeli bakarsak aslında bu resmin en azından bu ivmenin daha da yükseldiğini görebileceğiz. Şimdi bu grafik dolar endeksini oluşturan para birimleri, İsveç kronu hariç. E, dolar endeksi olarak da bakabilirdik ama dolar endeksine bence şu anlık bakmaya gerek yok. Çünkü dolar endeksi matematiksel olarak hesaplanıp bulunan bir şey. Zaten bu paritelerin nereye gittiğini bulursak, bilirsek ya da tahmin edersek dolar endeksinde az buçuk nerelere gideceğini söyleyebiliriz. Aslında şu anlık e, euro dolara, dolar Japon yeni, Kanada doları, e, İsviçre, İsviçre frangı ve sterlin dolar paritelerine baktığımızda bu Ocak ayının başından beri, yani yeni yıldan beri euro dolar paritesi yaklaşık yüzde on dört değer kaybetmiş durumda. En fazla değer kaybeden para birimi euro dolar karşısında yaklaşık yüzde on dört. Tabii bunun başka sebepleri de var. Konuşuyoruz. Parasal genişleme yapıyorlar vesaire. Onun da etkileri var. Ama evet, burada gördüğümüz tepedeki en çok şu an yılbaşından beri dolar endeksi içinde en çok değer kaybeden para birimi bu.
E, koyu maviyle gösterilenin euro dolar paritesi olduğunu söyleyelim.
Zaten de dolar endeksinin yüzde elli yedisini yaklaşık euro dolar paritesi oluşturuyor.
Ya euro çok önemli dolar endeksi için.
Evet.
Yüzde ellisini euro oluşturuyor.
yüzde altmışına yakın hatta euro oluşuyor.
En fazla değer kaybeden de euro dolar paritesi.
Evet. En fazla değer kaybeden. O yüzden dolar endeksi yükseltiyor. Dediğim gibi dolar endeksi aslında bizi yanıltabilir. E, çünkü euro dolar paritesinin ağırlığı fazla. Farklı doların güçlendiğine dair ölçen endeksler var. Örneğin ticaret ağırlıklandırılmış dolar endeksi gibi. Onlara bakmak daha faydalı olabilir ama şu anlık bakarsak dediğim gibi euro dolar paritesinden dolayı dolar endeksinin yükseldiğini görüyoruz. Ama öbür türlü diğer paritede birimlere baktığımızda da örneğin sterlin, şu kırmızıyla gördüğümüz yılbaşından bu yana o da hemen hemen yüzde altı buçuk ki bu da gelişmiş bir ülke para birimine göre yüksek sayılabilecek bir değer. Öte yandan Kanada doları da nereden baksak yüzde yediye yakın bir değer kaybetmiş durumda. Yine göreceli olarak daha fazla e, olumlu duran yen sadece yüzde iki, iki buçuk civarı değer kaybetmiş durumda.
Onu da sarıyla görüyoruz.
Evet, şuradaki e, olan da yen ve asıl ilginci olan bu gördüğümüz şu düşüşün sebebi veya şu e, turkuaz rengine benzetebileceğimiz para birimi ise E, İsviçre frangı. Şu düşüşün sebebi hepimiz hatırlayacağız. Ocak ayında e, İsviçre Merkez Bankası frangı serbest bırakmıştı. Önceden yönetimli dal, da, yönetimli kur uyguluyordu. Şimdi dalgalı kura bırakmasıyla birlikte biz aslında e, frangın yaklaşık yüzde on beşe yakın değer kazandığını gördük. Ocak ayı başında. Şuralarda göre hatta yüzde yirmiye yakın. Ancak frank bile buradaki şu an şu düşüşün hepsini vermiş durumda ve hatta e, buradan itibaren alırsak yüzde yirmiye yakın bir değer kaybetti ve Ocak ayı başından beri buraya yüz dediğimizde de ise bir buçuk ikiye yakın o da değer kaybetti. Yani şu an şuradaki bütün dolara karşı olan değer kazanımını neredeyse geri verdi ve hatta ondan daha fazla bile, yani şu kararın öncesine göre daha fazla bile değer kaybetmiş durumda. Yani özetlemek gerekirse şu an baktığımızda dolar sadece bizim gibi para birimleri üzerinde güçlenmiyor. Tüm gelişen ve gelişmekte olan her şeye karşı dolar şu an yükseliyor.
Yani dolara karşı durabilen bir para birimi yok.
Yok. Yani bu, bu, bu bize neyi gösteriyor? Artık piyasalar yeni bir dönemin zaten hazırlıklarına başlamışlardı ve bu yeni dönem dediğimiz Fed'in faiz artırımı, Amerika'nın faiz artırımının sürecin hızlandığını bize gösteriyor. Bunu nereden? Çok kısa da şöyle gösterebiliriz. Şurası Mart ayına kadarki kısım. Mart ayına kadar baktığımızda aslında hemen hemen Euro yüzde beşe yakın değer kaybetmişti ama son tarım dışı istihdam verisi sonrası şu ivmenin şunu hareketlendiğini zaten Mart ayında son iki haftada neredeyse şuraya kadar yüzde beş değer kaybeden Euro bir üstüne yüzde sekiz daha değer kaybetti iki hafta içerisinde. Ki keza aslında sterlin de benzer şekilde asıl değer kayıplarını Mart ayından sonra vermeye başladı. Bunun sebebi nedir? Tarım dışı istihdam verisi. Son tarım dışı istihdam verisi sonrası artık piyasalar iyicene bu sabırlı ifadesinin kalkabileceğine yönelik beklentileri satın almış gibi durumda, gerekli fiyatlamalar yapılmış durumda. Yani şunu söyleyebiliriz ki piyasa yarınki toplantıda Fed'in bu sabırlı ifadesini kaldıracağını bekliyor. En azından ona göre fiyatlamalar yapılmış durumda. Çoğu parite zaten şu an son on dört yılın, on beş yılın, birazdan euro dolardan da bahsedeceğiz, önemli destek seviyelerine kadar gelmiş durumda ve yarın önemli ancak piyasada baktığımızda sanki e, bu sabırlı ifadesinin kaldırılacak beklentisi var gibi duruyor.
Evet, o zaman euro dolara bakalım. Ee, az önce dedin ki Mart'ın iki haftasında çok hızlı bir değer kaybı var.
Evet.
Yani zaten yılbaşından beri bir değer kaybı vardı ama Mart'ın son yani ilk iki haftasında bu iyice hızlandı. Yüzde sekizlik falan bir değer kaybı var.
Evet, yani çoğunu oradan sonra verdi.
E, o da Amerika'daki güçlü gelen verilerin ardından oldu. Tarım dışı e, istihdam ve işsizlik verisiyle oldu.
Evet.
Gerçi sonra gelenler çok böyle iç açıcı olmadı ama ona takıldı piyasa.
Çok iyi, evet.
Yani o verilerin ardından zaten bu sabırlı konusundaki ifade.
Evet.
Peki şimdi deniliyor ki çok fazla fiyatlandı. F E D sabırlı ifadesini çıkarırsa e, dahi e, piyasada bir toparlanma olacak. Dolar endeksinde bir geri çekilme olacak.
Mümkün, evet.
İşte euro dolarda bir tepki görüyoruz. Bunun devamı gelebilir. Sen bu düşüncede misin? Çok satıldı.
Sabırlı ifadesi çıksa bile euro dolar bir tepki verecektir. Görüşüne katılıyor musun?
Evet, e, hemen hemen katılıyorum. Dediğiniz doğru. Aslında Euro dolar paritesi şuradan itibaren bir kırk seviyelerden beri başlayan bir düşüş gösteriyor ve bir sıfır dört altmışlara kadar yanılmıyorsam geriledi.
on iki yılın en düşük seviyesiydi değil mi?
En düşük, evet, en düşük seviyeleriydi. Şimdi şuraya kadar e, bir kırklara kadar biz en azından bir onlu seviyelere gelene kadar hep biz en çok neye konuşmuştuk? Euro tarafındaki gelişmeleri. Örneğin Avrupa Merkez Bankası parasal genişleme yapıyor. Fitch Fransa'nın notunu indiriyor. İşte Yunanistan'daki hikayeler vesaire. İş şuraya kadar, yani bir onlu seviyelere kadar genellikle Euro tarafındaydı. Ancak işin ne kadar Amerika'daki fiyatlamaları vardı onu kestiremiyorduk. Ancak biz ne zaman ki son dediğim gibi iki haftada ya son bir ay içerisinde Amerika'daki faiz artım hız fiyatlanması işin içine girmeye başladı. Bu sefer şu gördüğümüz, bu aylık bir grafik bu arada, şu gördüğümüz uzun e, barları da koymaya başladık. Yani bu da bize e, Fed'in faiz arttırım sürecinin fiyatlanmaya başladığını gösteriyor. Şimdi burada önemli olan e, neden buralar dip olabilir izlenimi veriyor. Birincisi Fed şu anlık muhtemelen faiz arttırsa bile, ki Haziran ayında muhtemelen arttıracak. Önemli olan, size daha önce konuşmuştuk, faiz arttıracağı zaten biliniyor. O, o artık kesin bir şey.
Orada bir sürpriz yok.
Orada bir sürpriz yok. Onu piyasaya bekliyor ama bu ne kadar üst üste mi olacak? Çünkü Fed'in yani özelliğine baktığımızda faiz artımına başladığı zaman her toplantı elli bas puan, elli bas puan, elli bas puan arttır arttır gidiyor. Ve böyle giderlerse Haziran ayında varsayarsak yılbaşına yaklaşık yüzde bir buçuk iki gibi bir faiz oranı olur ki bu yüksek. Yani gerçekten yani hızlı bir artış anlamına gelecektir. Ancak piyasada bence o kadar bir hızlı bir faiz artışı beklentisi yaratmıyor, olacağını beklemiyor. O yüzden şimdilik baktığımızda olası bir yirmi beş bas puan, elli bas puanlık ya da yıl sonu için yüzde bir, yüzde bir buçukluk bir F E D faiz oranı hemen hemen bu paritenin içinde var gibi gözüküyor. Bir dip yapma daha ihtimalimiz var. Yarın tabii dediğim gibi e, sabırlı ifadesi kalk, kalkarsa e, muhtemelen.
Nerede olabilir o yeni dip seviyesi?
Evet. Şimdi baktığımız aslında şuradan başlayan,
Yani sabırlı ifadesi yarın kalkarsa euro dolarda bir aşağı yönlü ifadenin kalkmasıyla birlikte bir hareket görebiliriz.
evet, bir hareket daha görebiliriz. Yani son bir dip yapma çabası en azından görebiliriz. Şimdi en düşük seviyemiz şurası bir sıfır dört altmışlı e, seviyeler. En düşük oralara kadar gördük. Oradan itibaren şu an bu aylık grafik olduğu için göremiyoruz ama bir tepki vermek istiyor. Çok normal bir tepki. Zaten aşırı satım bölgesinde Euro dolar paritesi. Peki nereye kadar gider? Şurada öncelikle baktığımız son on yıllık şöyle son Euro dolar paritesinde yükseliş trendi diyebileceğimiz bir trend vardı. Hemen hemen şu an oranın desteği diyebiliriz buraya. bir sıfır altılar ama birazcık altına sarksa da şu anda bu desteğin de altındayız ama en azından destek olarak tutunmaya çalışıyor. Fakat son bir güçlü destek şurada görebileceğimiz, şuradaki kırmızıyla çizdiğimiz yer bir sıfır üç elli seviyeleri. bir sıfır üç elli seviyeleri hemen hemen son yanılmıyorsam on beş yılın en düşük seviyeleri.
E, bu dediğim, eğer bu sabırlı ifadesi kaldırılırsa tabii senaryo bazlı konuşuyoruz. Çünkü bundan sonra dediğimiz gibi gerekli fiyatlamalar yapıldı. Son bir dip görüp buraları bir sıfır üç seviyeden doğru geriledikten sonra ardından bizi V şeklinde bir toparlanmayla birlikte Euro dolarda tekrardan yükselişe görme imkanımız var. Çünkü yani bu seviyelere baktığımızda dediğim gibi Fed'in faiz oranları bu yıllarda en azından iki bin iki yıllarında, iki bin üç yıllarında yüzde dört, yüzde dört buçuk seviyelerindeydi. Yani şu anda dediğim gibi onlar Fed'in dört, dört buçuk seviyeleri doğal faiz oranı diyeceğimiz faiz oranları ve oraya yüksel, oralara gidebilmesi için en aşağı bir beş altı yıl daha var Fed'in. Dediğim gibi çok hızlı bir faiz artışı yapılmayacak, çok düşük bir faiz artışı yapılacak. O yüzden şimdilik Euro dolar paritesinin yavaş yavaş bunların içinde olduğunu görüyoruz. Ama dediğim gibi belki bir sıfır üç hala daha potansiyeli var. O da şu kırmızıyla gösterilmiş çizgi
Yarın F E D kararı açıklandığında yeni bir dip yapma ihtimali var.
var.
Ama oradan da bir tepki gelecek beklentisi de var.
Tabii, e, evet. E,
Peki bu tepkiler geçici tepkiler mi olur?
geç, büyük ihtimalle geçici tepki olacaktır. E, tepki nereye kadar gidebilir dediğimizde şu bölge bir on, tabii orta vade için konuşuyorum. E, şu an tabii son zamanlara baktığımız çok ciddi satışlar olsa da orta vadede e, bir dip izlenimi aldıktan sonra parite bir sıfır dokuz, bir onlara kadar bir düzeltme hareketi yapabilir. Ama yine bunlar yıl sonuna doğru orta vadede satış fırsatı olarak değerlendirilebilecek e, yükselişler olarak söyleyebiliriz. Ancak şimdilik bir ya da birin altı gibi ihtimaller kısa vadede yok. Yani orta vadede belki bir buçuk iki yıl sonra tamamen F E D'le ilgili, tabii Avrupa bölgesindeki gelişmelerle ilgili. Sonuçta Avrupa bölgesi de e, pek konuşulmasa da hafiften bir toparlanma sinyalleri veriyor. E, ancak dediğimiz gibi yıl sonuna doğru belki bir, birin altı, belki iki bin on altı yılının sonlarına doğru konuşabileceğimiz e, zaman dilimleri olabilir.
Yani birin altı görülse bile bu yılın sonuna kalabilir.
Kalabilir.
Euro dolar paritesinde görebileceğimiz en kötü seviyelerden bir tanesi bu haftaki açıklamayla, yani yarınki açıklamayla olur da sabırlı ifadesi kalkarsa bir sıfır üç civarı.
bir sıfır üç civarları, evet.
Oradan da bir tepki görme ihtimalimiz var. Bu tepkilerde de yukarıda bir sıfır dokuz bir on bölgesi önemli olacak Euro dolar için.
bir on bölgesi takip edilebilir.
Peki dönelim dolar T L'ye. E, T L'de toparlanmanın güç kazanması F E D'e mi bağlı e, olacak? Çünkü bugün Merkez Bankası'nın açıklamasını gördük.
Evet.
Pas geçti Merkez Bankası, faiz indirmedi. Faiz indirim sürecine yönelik de bir mesaj yok. Yani devam edip etmeyeceğini de bilmiyoruz Merkez Bankası'nın. Dolar T L'nin geldiği nokta iki altmış birin altı. Henüz iki altmışın altını görmedik.
Evet.
Peki yarınki F E D ne kadar belirleyici olur dolar T L için? Yarın akşam saatlerinde gelecek bu arada F E D'in açıklaması.
Aslında
Saat yirmi civarında.
evet, sekizde gelecek.
Evet, Türkiye saatiyle yirmide.
sekiz buçuk, evet. Dediğiniz gibi sekiz buçukta Yalın'ın konuşması olacak. Şimdi dolar T L aslında gerçekten bir karar aşamasında. Muhtemelen Fed'i bekliyor. Neden dersek teknik olarak baktığımızda şimdi öncelikle hala da ana trendimiz yükselen bir trend. Hem de yük, ivmeli bir yükselen bir trendimiz var. Ve şu an baktığımızda Şurada en azından bu seansı dört saatlik bir grafik. Şurada bir bayrak formasyonu dediğimiz bir formasyon var. Normalde bu formasyon yukarı yönlü kırılır ve kırıldığı zaman eğer yukarı yönlü kırıldığını varsayarsak iki altmış yedi iki altmış sekizlere doğru bir hedef verebilir. Aslında bunu ben size yolladığımda grafik Merkez Bankası'nın kararı yoktu. Merkez Bankası'nın kararıyla birlikte biz sanırsam iki altmış kırka kadar geriledik ve şu seviyenin destek bölgesiydi burası. Yani bu formasyon hala daha bozulmadı. Yani hala daha bir bayrak formasyonu ihtimali var ve bunun hedefi iki altmış sekiz, belki de iki yetmişlere doğru gidebilecek bir e, potansiyel taşıyor. Ama yine e, bir formasyon olarak izleyebileceğimiz üçlü tepe, yani iki altmış dört seksen, iki altmış dört altmış bölgesi üç kez denildi ki şurada görebiliyoruz. Bunlar tesadüf değil, burası güçlü bir direnç bölgesi. Bu güçlü direnç bölgesi oluştuktan sonra bir kısım geri çekilme yaşandı. Şu an tamamen karar aşamasında.
Yani kabaca iki altmış beşler diyebiliriz aslında.
Düz olarak evet iki altmış beşler diyebiliriz. Karar aşamasında.
Üç kere denendi, geçilmedi.
Evet, üç kere denendi, geçilmedi. Bu bize buranın güçlü bir direnç olduğunu bir kere gösteriyor. En azından kolay kolay geçilemeyeceğini gösteriyor. E, tabii nereye kadar? Yarın. Dediğim gibi bir karar aşamasında. Ya bu F E D, tabii senaryoları hep kaldıracak gibi konuşuyoruz. Demin onu da e, Euro dolarda hep e, sabırlı ifadesini kaldıracak gibi konuşuyoruz. Olur da kaldırmazsa ne olur? Demin Euro dolarda onu çok kısaca bahsedeyim. Demin Euro dolardaki o bir sıfır üç senaryosu olmayacak. Bu sefer yukarıya doğru bir sıfır sekizlere doğru bir düzeltme imkanı olacak. Bizde de dolar T L'de bu sefer bu formasyon muhtemelen bozulacak, gördüğümüz e, bayrak formasyonu. Bu sefer üçlü tepeyle konuşacağız ve iki elli beş iki elli iki bölgesine doğru, şu kısma doğru kademeli olarak önce iki elli yedi, şuradaki gördüğümüz güçlü bir destek bölgesi iki elli yedi seviyeleri. Kademeli olarak önce iki elli yedi, ardından da iki elli iki, buradan başlayan bir trendin desteği buralara doğru bir geri çekilme ihtimalini gündeme getirecek.
Sabırlı ifadesi çıkarılmazsa, çıkarılmazsa.
Çıkarıl, evet, çıkarılmazsa. Çıkarılırsa muhtemelen yeni e, rekorlar görme ihtimalimiz e, olacak dolar Türk lirası paritesinde. Ama dediğim gibi şu an
Ya iki altmış beşlerin geçilme ihtimali mi var çıkarılırsa?
var. Var. Evet, o zaman e, bu güçlü dediğimiz direnç bölgesinin e, geçilme ihtimalleri var. Zaten çok da uzak değiliz. Şu an e, faiz kararının ardından çok sert bir geri çekilme olmadı. E, biraz da Fed'i bekleyen bir izlenim var zaten grafiğe de baktığımızda. E, iki altmışların altına gelen bir hareket olmadı. Şu an yanılmıyor. Evet, iki altmış seksen e, civarlarında yine e, bu trendin desteğimi gösterdiğim yerin desteğine yakın e, seviyelerde e, işlem görüyor.
iki altmış seksen.
Muhtemelen e, bu yarınki Fed'e kadar bu seviyelerde gidebiliriz. Eğer olmadı işler e, daha önce Fed'in öncesinde bu seviyenin altına gelirsek, yani şu e, formasyonun altına gelirsek o zaman daha erken bile bir geri çekilmeyi konuşabiliriz. Ama şimdilik sanki Fed'i bekleyecek gibi bir izlenim var.
Evet, para birimleri ve pariteler açısından hareketli bir gün e, olacak.
Evet, olacak.
Yarın zaten e, karar öncesi fiyatlamaları, karar sonrası fiyatlamaları takip edeceğiz. Tabii bizim piyasalarımız kapanmış olacak. Amerikan Merkez Bankası'nın açıklamaları e, geldiğinde.
Evet.
Fakat Forex piyasaları yirmi dört saat açık.
Açık.
Dolayısıyla yarın sizin için uzun bir gün olacak. Altına dönelim. F E D kararı ons altında da herhalde yönü etkileyecek gibi e, gözüküyor.
Tabii.
bin yüz elli dört dolar civarında Tutunabilmiş durumda spot altın. Bakalım orada bir kırılma olacak mı? Olur mu altında da ekstra bir kırılma?
Aslında e, öğle saatlerinde ufak bir kırılma yaşandı. Şimdi biz kısa vadeli olarak baktığımızda kırk üçe gördü.
bin yüz kırk üç dolara kadar.
Orası güçlü bir destek. E, birazdan göstereyim. E, bin yüz şu anlık aslında altın fiyatları son bir dört beş gün içerisinde bin yüz elli bin yüz altmış beş aralığında gidip geliyordu. E, bu günlük bir grafik, kısa vadeli olmadığı için göremiyoruz ama e, bin yüz elli desteği de üç kez test edilmişti. Demin itibariyle orası da bir kırıldı ve hemen hemen şu bölge, şurası e, bin yüz kırk üç, e, şu kısım. Orayı bir e, demin test ettik. Orası güçlü bir destek. E, altın fiyatını orayı test etmesinin ardından tekrar bin yüz elli beşin üzerine atan bir hareket var. Ancak şunu söyleyebiliriz ki altın fiyatları uzun bir süredir yaklaşık beş buçuk altı aylık bir süre içerisinde şurada düşen bir paralel kanal içinde zaten hareketlerini sürdürüyor. Yani görünüm altın için hala daha negatif ve bence bir bin altmış bin seksen dolar ihtimali bile var altın fiyatları için orta vadede. Tabii bu yine Fed'in, tamamen şu an Fed'in politikalarını e, fiyatlıyor. Zaten altının baş belası diyebiliriz Fed'in politikaları. Olası bir faiz arttırım süreci altını olumsuz etkiliyor ve sabah saatlerinde, öğle saatlerinde, hatta bir iki saat önce şu bin yüz kırk üç seviyesinin test edilmiş olması bile aslında aşağı yönlü hareketlerin bize devam edebileceğini gösteriyor. Yani şu anda yine çok Fed'e odaklanıyoruz ama hakikaten öyle, tüm piyasa öyle. Ee, yine Fed odaklı bir senaryo yaparsak, olur da faiz artırımı ilgili bir sinyal çıkarsa bizim geleceğimiz yer altın fiyatlarında muhtemelen şurası bin yüz otuz bir bin yüz otuz güçlü bir destek bölgesi. Muhtemelen buralara doğru bir geri çekilme ihtimalimiz olacak eğer e, işler dolar lehine doğru giderse. Aksine bir düzeltme süreci gelecekse yukarıda bin iki yüzlere başlayan, çünkü bin iki yüz iyi bir direnç bölgesi, bin iki yüzlere başlayan bir yükselen bir trend de görebiliriz. Hatta belki daha ötelere bile taşınabilir. Şu anda artık bakıyoruz ki tüm pariteler, altın, bizde dolar T L tamamen yarını bekliyor ve bir yön bulmaya çalışıyorlar. Ama altın için dediğim gibi yükselişler de olsa bile orta vadede hala daha görünüm şu anlık negatif gibi duruyor.
Evet, o zaman altın yatırımcısı da yarını beklesin.
Tabii.
Para <laughs> açısından. Peki petrole dönelim. elli dolar seviyesine inebilir mi acaba Brent petrol? Çok sert düşüyor bu aralar.
Evet.
Ee, neden hani böyle bir hareket oldu? altmış doların üzerinde kalıcı olamadı. Tekrar geri geldi. Yeni bir orada da yeni bir kırılma ihtimali var mı eğer buralarda kalamazsa?
Evet, aslında çok orada yine hareketli, en azından temel olarak baktığımızda bir sürü haber geliyor. İşte son zamanlarda baktığımızda W T I ile Brent petrol arasındaki spread farkı iyicene açılıyor. Oradaki stoklar artıyor vesaire. Onları da konuşabiliriz ama şu anda kısa vadeli olarak baktığımızda hala da en azından bir arz fazlası gözüküyor. Son zamanlarda en çok etkili olan e, İran'la konuşulan nükleer anlaşma. Eğer nükleer anlaşma olmasıyla birlikte yeniden bir arz fazlası olabileceği, İran taraflı, İran kaynaklı bir arz fazlası olabileceği konuşuluyor. Ve şu anlık e, teknik yönüne baktığımızda da Şu seviyelerimiz altmış iki doksan altmış üç bölgesi bizim ikili tepe dediğimiz bir formasyona sebebiyet verebildi aslında. Şurası pek aşılamadı. İki kez hatta üç kez test etti. altmış iki doksan seviyesinin aşılamaması birlikte sert bir geri çekilme yaşadı petrol fiyatları. E, ve şuradan başlayan kırk beş dolarlar e, petrol fiyatlarının gördüğü dip bölge, oradan beri başlayan yükselen bir trendimiz var ve dün itibariyle bu trendin biz altına geldik. Bu trendin altına gelmiş olması bir en azından ara bir yükselen trendin bozulduğu anlamına geliyor. Bu nedir? E, petrol fiyatlarının aşağı yönlü baskıların devam edebileceğini bize gösteriyor. Nereye kadar? Şimdilik elli bölgesi iyi bir destek gibi duruyor. elli dolar seviyelerine doğru. Tabii bu e, bu arada spot değil future olan bir grafik. Yani vadeli fiyatlar. O yüzden bir iki dolarlık fark olabilir. E, elli dolarlara doğru bir geri çekilme mümkün gibi gözüküyor. Petrol fiyatlarında eğer elli doların altında da bir kalıcılık sağlanırsa biz yeni bir kırılmalar orta vadede göreceğiz gibi ki bu bizim için olumlu bir süreç olacaktır. O zaman tekrardan biz e, petrol yirmi dolar otuz dolar olabilir gibi söylemleri duyma ihtimalimiz var. Şu anlık görünüm petrolde de negatifin olduğunu söyleyebilirim.
Evet, yeni bir yükseliş beklentisi yok o zaman petrol tarafı.
Şimdilik yok çünkü olabilecek bir yükselişini yapmaya çalıştı. Ancak şuraları aşamadı. altmış iki dolarları aşamadı. Eğer aşsaydı biz yetmiş dolarları yetmiş beş dolarları konuşabilecektik. Ama şu an baktığımızda buradan aşamamış olması yukarı gidemediyse klasik bir aşağı deneyim mantığı var şu anlık. Muhtemelen önemli bir destek bölgesi olan elliye doğru geri çekilme yaşanacak gibi duruyor Brent petrol fiyatında.
Evet, F E D kararının bir petrol üzerinde etkisi olabilir mi? Yani emtialar tarafında sadece altın mı etkiler?
Doların güçlendiğini görebilirsek eğer biz ki görüyoruz, bu doğal olarak doların güçlenmesi tüm petro, petrolden tüm tüm emtia fiyatlarını etkiliyor. Aslında biz çok konuşmasak da örneğin buğdayda, kahve fiyatlarında ciddi şu an kırılmalar var ve hepsi sene başından beri yüzde on beş yüzde yirmiye yakın değer kaybetti. Doğal olarak petrol fiyatı da bu gelişmelerden, yani doların güçlenmesinden olumsuz etkiliyor. Eğer biz F E D'den doların güçleneceğini, daha da güçleneceğine dair bir söylemler görürsek ve böyle bir şey gerçekleşirse petrol fiyatları için olumsuz olabilir bu durum.
Evet, bu arada yarın F E D pas geçer sabırlı ifadesini değiştirmezse o zaman herhalde Nisan toplantısı bu kez beklenmeye başlanacak.
Evet.
Dolayısıyla bu gündemden düşmeyecek gibi gözüken bir konu.
Yani o, evet, o ifade kalkana kadar gündemden düşmeyecek gibi gözüküyor.
Yani hani <laughs> bu ay çıkmazsa bu sefer Nisan ayında tekrar bir ekstra fiyatlama e, yaratabilir F E D'e dair beklentiler.
Evet.
Yeniden bir oynaklık dönemi gelebilir. E, bilmiyorum, bakalım hani yarın nasıl bir açıklama gelecek. Çok teşekkür ediyoruz. X T B Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Kutay Gözgör.
Rica ederim.
Katıldığın için, değerlendirmelerin için. Pariteleri konuştuk. Borsada olumlu havanın devam ettiğini görüyoruz. Şu dakikalar itibariyle endekse yüzde iki civarında bir prim oranı var. yetmiş dokuz bin sekiz yüzler civarındayız. Bu seviyelerden bir kapanış gelebilecek mi? Yarın F E D kararı öncesi bugünkü kapanışta önemli ve belirleyici olacak. Kapanırken piyasalar tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.